Evet çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Dersimiz yirmi üç Nisan'la ilgili şeyler yapacağız. Evet, başlayalım. Bu yirmi üç Nisan'da biz ne yapıyoruz çocuklar? Etrafımızı bayraklar süslüyor muyuz? Balonlar asıyor muyuz? Partiler veriyor muyuz?
Öğretmenim, öğretmenim.
Ah, tamam, söyleyebilirsin.
Öğretmenim. Biz yirmi üç Nisan'da anaokulunda geçen sene okurken sınıfımıza balonlar getirdik, balonlar astık.
Evet.
Öğretmenim, ben balonun birini patlattım, pat yaptım.
<laughs>
Sonra bayraklar getirdik, böyle camlarımıza astık. yirmi üç Nisan'la ilgili şiirler okuduk öğretmenim. Ay o kadar güzeldi ki öğretmenim. Öğretmenim, bu sene neden evlerde yapıyoruz bu işi?
Çocuklar, böyle olmanızı, o zamanki vakitler mutlu olmanızı çok sevindim. Biz bu biz niye artık okullara süsleyemiyoruz, söyleyeyim mi?
Söyleyin öğretmenim.
Çünkü bu dünyada bir hastalık olduğu için, hastalık hastalıklarla bize bulaşmasın diye biz evlerimizde kalıyoruz. Hiç okullara çıkmıyoruz, dışarılarda tozup gezmiyoruz, partilere gidemiyoruz.
Ama çok sıkıldım öğretmenim ya.
Evet çocuklar, biliyorum hepiniz çok sıkıldınız.
Parka bile gidemiyoruz, evde oynuyoruz hep kardeşlerimle. Bir sürü arkadaşlarım var benim. Bak öğretmenim, bunlar benim arkadaşlarım hep.
Evet, geldik. Biz yirmi üç Nisan'da Milli Ege Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim, vallahi çok güzel oluyor. Çocuklara armağan etmiş Atatürk, öyle bir seviniyoruz ki öğretmenim.
E siz okullarda da kutlamak istiyorsunuz ama biz burada kendi evlerimizde kutlayabiliriz. Ama tabii çok da bağırmayın. Mesela apartmanda oturuyorsunuz, bir binada oturuyorsunuz. Orada kişiler rahatsız olabilir mesela.
Öğretmenim,
Efendim.
öğretmenim, beni, bana hiç söz hakkı vermiyorsunuz öğretmenim.
Ceren'cim tabii sen söyleyebilirsin.
Öğretmenim, bu yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı sadece biz mi kutluyoruz? Bütün dünya çocukları mı kutluyor acaba?
Çocuklar, siz sadece kutlamıyorsunuz. Burada bütün çocuklar kutluyor.
Atatürk bütün dünya çocuklarına mı hediye etmiş bunu? Ay ne kadar güzel.
Evet, onlara armağan etmiş.
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim.
Bizim e, evimizde bak ne yaptık biz öğretmenim? Bayraklar astık, Orada çiçekler yaptık güzel. Aynı sınıfımız bizim evimiz de böyle öğretmenim. Biz böyle yaptık. Hep evde güzel şeyler yaptık.
Harika. Çok güzel. Teşekkürler. Dediğiniz için çok teşekkürler. Bir de biz sağlığımız için evde kalıyoruz, değil mi?
Evet öğretmenim, evde kalıyoruz.
Ve biz Türkiye'yi seviyoruz, değil mi çocuklar?
Evet, yaşasın Türkiye.
Katarlardan.
<laughs> Katarlardan değil öğretmenim. Katar'dan sevgiler, selamlar.
Ay çocuklar. Çok konuştuk ya, benim ağzım öyle ikide bir geçiyor.
Hep beraber öğretmenim.
Hoşça kal.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi birbirimize soru soracağız. Sonra arkadaki köpek öğrenci ve Barbie öğrencilerle devam edeceğiz. Arkadaşlar biz şimdi yirmi üç Nisan'la bir soru soracağız birbirimize. Hadi başlayalım. Yani. Atatürk bize bu bayramı ne için verdi yirmi üç Nisan'ı?
Çocuklar
Çok sevinsin diye mesela. Evde oynasınlar diye istediği kadar. Mesela yirmi üç Nisan'da eğlenceli şeyler yapılabilmesi için okullarda da aynı yapılır, kutlanır, eğleniriz. Peki neden biz yirmi üç Nisan'ı okulda kutluyor, kutlayacakken evde kutluyoruz? Çünkü virüs var diye kutluyoruz. Ne yapalım işte okullar açılmamış. Sen yirmi üç Nisan şarkısını söylüyorsun.
Evet.
Aa, çok güzelmiş ya, ben de aynı şeyi yaptım evde.
Şimdi Tuana o şarkıyı söylemeye geliyor.
Aa, peki.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.